Maça çok iyi başlamak, iyi konsantre olmak ve fiziksel anlamda çok koşan bir takıma karşı aynı şekilde karşılık vermek Fenerbahçe'nin kalitesinin daha kolay ortaya çıkmasını sağladı. Fenerbahçe gününde bir maç oynadı. Özellikle forvet hattında En-Nesyri hariç herkes iş yaptı. Fenerbahçe'de bugünkü galibiyete ihtiyacı olan çok fazla oyuncu vardı. Aynı zamanda Tedesco da bu oyuncuların yanında buna çok fazla ihtiyacı olan bir isim. Çünkü 4 maçtır kazanamıyor. Fenerbahçe sürekli beraberlikler ki Fenerbahçe gibi bir kadro için beraberliğin benim gözümde mağlubiyetten çok da fazla farkı yok. Örnek veriyorum, Başakşehir maçındaki beraberlik gibi. Galatasaray attığın son dakika golü seni çok sevindirmiş olabilir ama kendi sahanda bir derbiden 2 puan kaybetmiş olarak bakmak lazım. Bu tip kayıplardan sonra bu deplasmanda alınan net skor, net oyun, hemen hemen maçın 90 dakikasında aramaya devam eden Fenerbahçe bence başlık atacaksak ilaç gibi geldi başlığını attırdı bize. Hani Talisca'ya ilaç gibi geldi. Kerem Aktürkoğlu'na ilaç gibi geldi. Bence Archie Brown'a mesela ilaç gibi geldi. Yani iyi oynamaya, tabelaya dokunmaya, ben buradayım demeye ihtiyacı olan isimlerin birçoğu Brann deplasmanında bunu yaptılar. Fenerbahçe ilk yarıdan maçı çözdü ama ikinci yarıda da oyun disiplininden çok fazla ödün vermedi. Aramaya devam etti. 4 oldu. Bence hakemin vermediği penaltı çok göstermediler bize ama net bir penaltı gibi gözüküyor. Yani 4-0'lık maçta bile böyle hata yapan hakem de Avrupa Kupası niye yönetiyor onu da anlamadım ama hadi neyse. Fenerbahçe için sanırım Stuttgart maçından sonra ki o maç zorluk derecesi çok yüksek bir maçtı. Ama bugün en baskın Avrupa Kupası oyunu geldi. En azından dün akşam Galatasaray'la üzüldük ama bu akşam Fenerbahçe'yle sevindik diyelim.